Herkese merhabalar. Bugün sizler için bir eril enerji videosu çekmek istedim. Karşı taraf ne alemde biraz buna bakacağız. Birkaç tane sorum var. Bunlar için kart çektim. Yalnızca ben bu videoyu arkadaşlar belki 6 belki 7. kez başlatıyorum. Artık sorunsuz gitsin istiyorum. Çünkü ya dilim sürçtü ya işte telefon geldi falan. O yüzden tekrar tekrar kart çekmenin bir manası yok açıkçası benim için. Zaten seçmiştim. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi ilk başta burada bir kart düşmüştü. Biraz bunu konuşalım. Eril enerjilerle ilgili bir bilgi olabilir açıkçası bu. Burada eril enerjinin zihninin çok dolu olduğu ile ilgili bir bilgi aslında bu. Böyle bir karttır. Zihni çok meşgul. Burada tabii kendi kurduğu veya hatta kuruntu ettiği düşünceler olabilir. Biraz sıkıntılı bir zihinden bahsedebiliriz. Ben bugün nedense böyle biraz daha ilginç bir deste bu. Elimde de şu şekilde göstereyim size. Kartlar böyle gölgeler gibi resmedilmiş. O yüzden sanki yani içimde şöyle bir niyet oldu. Eril enerjiyle ilgili saklı kalan o enerjiler, o bilgiler bize aksın niyetiyle oturdum masaya. O yüzden umarım o şekilde olur ve beni dinleyen arkadaşlarım da fayda sağlar. Sizler için de iki tane mesaj kartım var. Ay ne oluyoruz? <laughs> Sizler için de bir mesaj kartım var. Karşı taraf için de yani eril enerjinin neye ihtiyacı var? Rumi de bize yine söylesin istiyorum. Böyle bir video. Gelin başlayalım şimdi. İlk kartı bir anlattık. Şimdi eril enerji sizlerle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor ve neler yapacak? Bir buna bakalım. Evet, şimdi açıkçası kendini bir şekilde iyi hissettiği zihnen düşündüğünde ben başarılıyım gibi bir düşüncesi var arkadaşlar. Bu iş yaşamıyla da alakalı olabilir fakat şöyle ilk olarak sizinle alakalı yoralım ve tabii hayatındaki farklı durumlara da burada değiniyor olabilir kartlar. Bunlara da geçeceğim ama şunu söylemek çok mümkün. Ben bir ilişkide zaten üstüme düşeni yapıyorum dediği bir düşünce içinde. Ben zaten kendimden eminim. Ben gerektiği adımları, hani gerektiği zaman gereken adımları atıyorum. Bununla birlikte çaba gösteriyorum. Elimden geleni yapıyorum ve ben bu ilişkiyi bir şekilde dönüştürüyorum. Yani durumunuz her neyse, bu arada beni dinleyen arkadaşlar evli olabilir, bir ilişkisi olabilir veya ne bileyim küstür, ayrıdır falan. Herkes kendine göre alsın mesajları. Burada böyle bir ölüm kartıyla birlikte ben bu ilişkiyi zaten dönüştüren taraftayım gibi bir mesaj da veriyor bize düşüncelerinde. Aynı zamanda tabii size karşı gayet özgüvenli de hissettirdi bu kart beni ama bununla birlikte ben bir şeyler için çaba gösteriyorum, uğraşıyorum diye düşünüyor açıkçası sizinle alakalı. Yani sizinle olan durumuyla ilgili böyle bir durumu var güncelde. Peki sonrasında bakalım hissiyatı nasıl?
İki tane ikili geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir senaryo çıktı bana sorarsanız. Ben üçüncü bir kişinin olduğu ilişkilere normalde girmeyi pek tercih etmem. Sadece burada geldiği için söylemek istiyorum. Şimdi eğer beni dinleyen arkadaşların iki senaryom var şu an. Farklı bir durumu varsa, yani bir üçüncü kişi ile ilgili bir problemleri varsa, burada bu kişinin açıkçası artık duygularında bir karar aşamasına doğru gideceğini algılayabiliriz. Çünkü burada iki kişiyi dengede tutmaya çalışan bir eril enerji var sanki bazılarınız için. Ve bu kişi artık burada bir karar noktasına gidecek kalben. Yani ben onu mu seçmeliyim, bunu mu seçmeliyim gibi bir aşamaya doğru sanki gidiyor. Bunu diyebilirim size. Bununla birlikte eğer böyle bir durumunuz yoksa o arkadaşlar için de şunu söyleyeyim. Daha duygularını dengeye getirdiği, daha hem bir duygusal denge, bununla birlikte bu duyguların tabii daha artarak daha birlik temasına ulaşması gibi bir durumda var. Çünkü bu kişi muhtemelen kalbinde şunu düşünecek, yani şöyle hissedecek, hisleri böyle bir nasıl söyleyeyim değişim gösterecek. Yani ben evet düşündüm, dengeye geldim, gerçekten hislerimle yüzleştim ve netleştim dediği bir duruma doğru sanki gidiyor duygularında. Bu şekilde de söylemek çok mümkün. Peki sonrasında ne var? Sonrasında size karşı eylemlerine bakarsak, şimdi eğer iletişiminiz yoksa bakalım şöyle. Evet. Şimdi burada iki kılıç var açıkçası. Şimdi burada ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Bir kere bu kişinin bir kıskançlık durumu var. Hem biraz kıskanan bir tarafta bazılarınız için. Hem biraz adım atmayacağım, biraz karşı taraftan da bekliyorum gibi bir havası var açıkçası bu eril enerjinin. Birazcık size şu sıralar soğuk buluyor olabilir. Yani ben bir adım atsam beni tersler. Bakın burada böyle az önce bir şey vardı bakın. Çok benzer iki resim. Burada gagası açık görüyor musunuz? Burada da artık o gagayı bağlayan bir kılıç kraliçesi var. Sanki şöyle diyor ki ben eğer sana gelirsem ve ben burada bir şekilde konuşursam sanki sen sus konuşma ben zaten seni dinlemiyorum deyip beni terslersin diye korkuyorum diyen bir eril enerji bazılarınız için olabilir. O yüzden burada çok hızlı bir adım açıkçası görmedim ama bu hiç adım atmayacağı anlamına gelmez. Çünkü burada bir geçiş durumu var. O yüzden ben burayı böyle bırakmak istemiyorum. Buradaki geçiş nereye doğru bir geçiş? Buradaki para dörtlüsü enerjisinden kurtulacak mı? Yani o kendini sıkan, kapatan enerjiden bakalım kurtulacak mı? Ona bir kart çekelim.
Şu an arkadaşlar bu kişi kendini hem yetersiz hissediyor. Bir de dediğim gibi böyle yani sizden bir bekler tavrı var açıkçası. Yani ben bir şey yapmayayım, o bir şekilde benimle iletişim kursun. Ben zaten birçok şeyle uğraşıyorum falan filan dediği de açıkçası bir enerji de diyebilirim. Peki bunu söyledikten sonra biliyorsunuz başta sizinle de ilgili kartlar çekmiştim. Size sistem ne diyor? Rumi ile bakalım. Kupa onlusu geldi. Bu gayet güzel bir kart biliyorsunuz. Burada tabii ki mutluluğa odaklanmak, aileye odaklanmak, gerçekten sizi mutlu eden şeylere odaklanmakla alakalı bir bilgi var arkadaşlar. Bu bir. Bununla birlikte şimdi bana şey diyenler olacaktır. Yani ben yazmam, bana ne, bana şunu bunu yaptı falan gibi düşünenler olabilir ama bu mevzu olmamalı. Tabii ki durumunuzu bilemiyorum ama kendinize göre aldığınızda bu mesajları tavsiye şu yönde. Evet, sen de bir adım atabilirsin ama buradaki adımın boyutu, durumu size ait arkadaşlar. Ama burada öneriliyor. Yani bir küçük adım atmak öneriliyor. Çünkü burada açıkçası bir tık böyle korkularıyla yüzleşen bir eril enerji var. Yani ben eğer adım atarsam bir şekilde beni kırıp dökebilir. Yani o cesaretimi kırabilir diyor. Aslında zihinde kendince bir şeyler yaptığına da inanan birisi var. Yani ben zaten yaptım, ben daha ne yapabilirim falan derken bir yandan da sanki ya o bana bir adım atsa, çünkü birazcık burada sizin artık daha keskin, daha net olacağınızı da düşündüğünü söyleyebilirim. Peki onun neye ihtiyacı var? Ay, çok ilginç. Bakın kupa dokuzusu ve kupa onlusu geldi. Onun da gerçekten istediği şeyler uğruna inanca ihtiyacı var. Yani güzel, biraz rehavete de kapılma enerjisi vardır bu kartın. İşte biraz oturur yerinde ve biraz da karşı taraftan bekler, sistemden bekler. Zaten sistem aslında diyor ki ben seni destekliyorum. Sadece senin de gerçekten istediğin şeylerin uğruna adım atman gerekiyor. Evet, eril enerjiye de böyle bir bilgi umarım gider. Bu enerjiler sizler için. Sizin kalbinizden geçenlerin tabii ki olmasını diliyorum. Karma yaratmadan, başka birinin hakkına girmeden umuyorum ilişkilerinizde güzel günler, güzel zamanlar yaşarsınız, güzel haberler alırsınız. Ben bu şekilde yorumladım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.